Küçükbaş kısmına geldim arkadaşlar.
Benim değil mi?
Selamünaleyküm. Şunlar senin mi?
Aleykümselam. Evet abi.
Ne istiyorsun başkan bu koyunları?
Bunlara iki bin üç yüz istiyorum abi.
iki bin üç yüz lira gebe mi bunları?
Gebe hepsi abi. İki tane kuzulu var, gerisi gebe.
Hep gebe, gebe koyunları arkadaşlar iki bin üç yüz lira istiyor kardeşim. İnşallah satılır, hayırlısı olsun. Şu keçilerden mi senin?
Yok abi, bunlar abi.
Sade koyunlar değil mi? Onlara ne istiyor keçileri? Haberim var mı?
Bunlara fiyatını bilmiyorum.
Ha, çeki.
Şu dayım yani.
Onu da sorarız şimdi. iki bin üç yüz lira arkadaşlar gebe koyunlar. Bahar geldikçe fiyatlar yükselmeye devam edecek, öyle değil mi? Ma- mazot artıyor, her şey artıyor.
Evet evet. Evet.
O yüzden kuzulu koyunlar gördüğünüz gibi kuzuları da var. Diğerlerinin de kuzular karnında. Hepsi doğurdu mu doğuracak da var, öyle değil mi?
İki tane kuzulamış, on sekiz tane doğuracak.
on sekizde doğuracak. Teşekkür ettim, sağ olasın.
Abi.
Şimdi şu şeye geçelim. Keçilere. Şu keçiler arkadaşlar. Mart'ın ilk haftasındayız.
Diyor ya, biz de bunu yapıyoruz yani.
Mart'ın ilk haftası iki bin yirmi iki Şarkışla hayvan pazarındayız. Ve keçiler birer lira diyor keçilere. Çok diyor diyorsun diyor dayım da.
Abi bir çuluk beş yüz lira, dört yüz lira.
Sen ne veriyorsun abi? Sen de bir şey ver de pazarlığı yapalım.
Adam koyunu, koyunun ununu alacakmış.
Kardeş ben beş tane alacağım. İster Ahmet'e Mehmet'e ver, ister kime verirsen ver yani.
Ya vardı, pazarlığın vardı, anlaşamadık, yalan değil. Üst üste bir fiyat verdiler, vermedi.
Bir, bir, bir lira istiyorsun değil mi tanesine başkan?
Al.
Tanesi bir lira mı diyorsun?
Bin lira diyor ha.
Bin lira tanesine. Erkek mi bunlar?
Dişi abi, dişi.
Dişi, tamamen dişi.
Bir tane gebe var, onu da sana vereyim.
Tamamen dişi, bir tane de gebe var arkadaşlar içinde. Keçilerimiz de bunlar. Keçilerde. Evet, bu da böyle. Keçi olayı da. Gidelim onu aşağı. Küçükbaş grubundayım. Buna doğru bir turlamaya devam. Bugün hava güneş oldu, iyi oldu. Sabah bayağı bir ayaz vardı. Şimdi iyi. Soralım bakalım. Bunlara ne istiyorlar, haberiniz var mı? He? bin beş yüz lira erkek mi dişi mi? Tamamen dişi, bin beş yüz lira da bunlara istiyorlar arkadaşlar. Şu gördüğünüz Kuzulara. Selamünaleyküm. Şunlara ne diyorsun başkanım? Pazarınız olsun.
Abi bunlara hediye veriyor.
Hediye verilecek ortamda kalmadı muhtarım.
İnşallah bir yer.
Fiyat da
He.
Niye?
Haydi muhtarım.
Ma maaşın yüksek ya.
Haydi bak arkadaş da çekiyor
Hadi bakalım.
Haydi bir pazarlık abi.
haydi. Haydi muhtarım.
Olmuyor.
Ya kardeşiz biz ya.
Yok. Fiyat ne ya?
Ya inan ki ham gelmedi.
Olmaz.
Ver bakalım ne dedin ki sen ya?
Onu yedi yüz elliye al.
Yok hocam sen niyetin iki buçuk da ben de yiyeyim.
Ver, ben, ben, ben vermem bunu, vermem. İki buçuğa vermem. Gerçekten.
Hangisini?
Gel ya.
Koç erkeği.
Koca mı?
Abi ben ne
Şu erkek koça iki buçuğa vermem diyor arkadaş. Alıcı da iki buçuk diyor. Erkek koç.
Ben seni kırmak istemem ama mala fiyat verirsen sen aşağı verince olmuyor. Anladın mı? Ya tamam tamam.
Ne verdiler ki fiyat ya?
Gel. O yanlış olur. Belki aldanır.
Ya niye Allah'ın ya?
Aldanırsın sen uzak yerden geliyor. Sizin yeriniz, sizin yeriniz sıcak ya. Burada soğuk. Siz o oksijende şaşırma yapıyorsunuz. Kafanız bulanıyor.
Olmadı yani.
Size hava çarpıyor kardeşim.
Aranızda ne var ki ya? Pazarlığı bitirek.
Ya bir koyun var ya.
Ne?
He?
Yok.
İki buçuk ya. De ya.
Yok. Veremem.
Ya ver ya Orhan abi.
Hayır olmaz. Olmaz. Olsa veremem.
İki buçuk.
Yok veremem.
İki buçuk.
Sen ne istiyorsun abi?
Veremem diyorum lan.
Üç lira mı diyorsun muhtarım?
iki bin yedi yüz elli diyorum kardeş.
iki bin yedi yüz elli arada bir şey de yokmuş ya.
He.
Ya.
Gelin şu işi iki bin altı yüze bitirin. He? iki bin altı yüz.
Dur bakayım sayıyor ne kadar sayıyor. Ne saydın?
Hoşuna gitmezse ver muhtarım. Kardeşine ver ya. Hoşuna gitmediyse ver. Var mı sözümde bir şey?
ما عاد لا صغير الحية ولا لحية.
La. Gitme.
Verme muhtarım. Hem senin olsun, hem para hem koyun senin olsun. Tamam mı?
Kaç onlar kaç kaç. Ya tamam ya.
Olmuyor olsa. Yok.
Olma Orhan abi.
Muhtarım.
Abi elin verdiğini alırsan şey yapma.
اعطيني خمسين ليرة، اعطيني خمسين ليرة.
Yoksa şey...
اعطيني خمسين، اعطيني اعطيني خمسين.
Hamsi ne lan?
Eline verdik ki ya.
Olmaz şunu verir. Dışta, dıştanı vereceğim. Olmaz olmaz.
Ya Allah
Ben de iki bin altı.
Essak olmaz. Yok o zaman veremem veremem. Sen dıştaki olmaz olmaz.
Ya أخذت.
Habib olmaz ben seni kırmam ama olmuyor. Elin verdiğini ver ya. Elin verdiğini vermezsen olmaz.
Kaç oldu? iki bin altı yüz mü?
iki bin altı yüz.
Tamam, iki bin altı yüze hayırlı olsun.
Güle güle hayrını gör. Ha?
Gülerek hayrını gör kardeşim.
Suyu başına hayrını gör kardeş.
Şu koç, şu koç öyle değil mi?
Bazen erkek oğlaklara.
Şöyle bir de görelim abi.
Taravun ne ahuy?
Heh.
Evet, şu koç satıldı arkadaşlar. Şimdi. Evet, hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Çek bizi abi la.
Çektim çektim. Bir pazarlık daha bitti. Selamünaleyküm.
Sattım neredeyse bütün davarları sattım. Ondan sonra geldim.
Deme ya, geç kaldık bugün ya. Şimdi de gideceğim zaten.
Sattık.
Bitti, hiçbir şey kalmadı mı?
He, bir sürü bağırtı çağırdı, pazarlık vardı.
Geçti gitti. Şunlar ne? Bunlar senin mi?
Yo arkadaşım bunlar.
Bunlara ne diyorlar? Ne diyorsun başkan?
Abim bunlara bin iki yüz elli lira istedi. Ben de dedim ki olursa bin yüz liraya alak kardeş dedim.
He.
He.
bin iki yüz ala arada bir şey kalmamış.
Neymiş ya? Şu dişi tohumluları.
bin iki yüz elli, bin yüz, bin yüz elliye bitirin gitsin bu işi ya.
Para kazanmaz. Kim diyor ya?
He?
Para kazan. Enişte bunları ata ata gitsin el olursa ya. bin yüz lira ya. Tamam abi kızma abi tamam.
elli daha ver, elli daha. bin yüz elli.
Yok çıkamıyorum.
Kurtarmaz mı?
Yok. Kardeş alacaksın mı?
Evet, o da olmadı. Gidiyorum. Şuna doğru gidiyorum arkadaşlar. Bunlara ne istiyorlar? bin sekiz yüz mü? Toklular arkadaşlar bin sekiz yüz. Dişi mi bunlar? Erkek toklular bin sekiz yüz diyor. Şunlara da mı bin sekiz yüz diyorsunuz? Koyunlara da bin sekiz yüz zannedersem. Koçlar iki buçuk piyasa arkadaşlar. Ben size piyasayı söylüyorum şu anda. Bunların tanesine ne diyorlar? iki bin sekiz yüz bunların tanesine istiyorlar. Arkadaşlar. Koçlar bunlar.